Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Herşeyi yiyen adamı izleyeceğiz. Ee, şimdi yeşil bir slime aldı. Ne yapacak? Sushi mi? Aynen sushi. Bakın o beyazlarda şey olacak, pirinç tanesi. Diğerleri de et. Balık eti. Abi bu, bu Çinliler bunları nasıl yiyor ya? Japonlar, Çinliler. Bildiğin çiğ balık acı. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biz o kadar uğraşıyoruz. Yani biz demişken ben. O yüzden bir abone olup like atın ya. Ne olur. Vallahi çok üzülüyorum. Neyse devam edelim. Onlar ne olacak? Ha, şey yapacak biliyorum. Diğer sushilerden yapacak. Şu ip gibi olan sushiler var ya, üstünde et var, altında pirinç. Ha. Bak. Slime. Baksana her tarafı da batırmış adam. Hop. Hop. Bıcık bıcık. Evet, o ne? He. Şey. Bir tane sos ya, adını getiremedim. Aynen bak, bir tane sos ama adını getiremedim. Yeşil böyle şeyler falan yiyor ya, Ali Sürücü, Alfa falan yiyor ya. Hop. Hop batırdı sosa. Abi bunu nasıl yiyor ya? Hiç aklım almıyor var ya bunu nasıl yediğini. Bu adam deli. Neyse, aa onu da çiçeğine veriyor. Charlie, aynen Charlie'ye veriyor. Vallahi Charlie. Sen nasıl yiyorsun onları? Ben olsaydım iki saniyede zehirlendiydim. Neyse biz devam edelim. Evet, sırada ne yiyor? Ay bu ne? Jelli mi? Aa, jelli sushi yiyor, jelli. Ay hep yüzünü batırdı. Bakın.
Hadi dök onu tabağına. Ya ne yapıyorsun? Ay. Arkadaşlar çok gıcık. Şey yani. Nasıl desem ki? Ne yapacak? He tabii sonradan kibar moda geçtin değil mi? Geçti o artık. Neyse devam edelim biz. Hadi dök onu tabağına. Hadi tabağına dök hadi. İşte bu. Ne olacak? Kaşıkla mı? Hah. Ne demiştim ben? Tabağına dök demiştim. Aferin. Uslu ol. Hadi arkadaşlar hedefimiz bin abone. bin aboneden sonra canlı yayınlar yapmaya başlayacağım. Bakıyoruz. Şakır şakır ses geliyor ya bir de laks laks. Ağzını kapat da ye çocuğum, ağzını kapat da ye. Ayıp olur ayıp. Max bir abla. Ama ben erkeğim. Max bir abi desem o da olmaz ki. Neyse boş ver. Evet yemeğe devam ediyor. Hadi. Hop. Onu da yedi. Hadi onu da tepene dik. Dik bakayım. Aferin. Bak az bir şey kaldı, onu da ye. Bak arkandan ağlar, onu da ye. Bak ya. Neyse arkadaşlar.